Artık senin için ağlamıyorum. Sevmekten vazgeçtim seni. Darmadağın ettin beni. Görmek istemiyorum seni. Artık senin için ağlamıyorum. Sanma ki bir daha seni severim. Gelmeni isteyip yolu beklerim. Haram olsun sana yedirdiklerim. Artık senin için eğleniyorum. Ağladım senin için her gece. Gözlerim parlıyordu adın geçince. Sen hiç layık değildin benim sevgime. Artık senin için ağlamıyorum. Yalanlara inanma yaşını geçtim. Bu durumda olmayı ben kendim seçtim. Seni sevdiğime bin pişman ettim. Artık senin için ağlamıyorum. Eskiden yolları gözlerdim. Durup saatlerce seni izlerdim. Yemek bile yemez seni beklerdim. Artık senin için ağlamıyorum. Ağlamıyorum, ağlamıyorum. Şiir Umut Yilmaz.